Yusuflar, işte Cellatlar, Cerenler, Yaren, Eda hepsi oradalardı. Onlar sağ tarafımda oturuyorlardı. Ben de orada bir arkadaşım var Barış diye. Onunla beraber oturuyordum orada. O, ben, Ozan, Ozan'ın sevgilisi ve Mami diye bir arkadaşım. Yani hiçbirinin sosyal medyayla alakası olmayan insanlar. Normal şeyden, liseden arkadaşlarım. Barış da zaten eski bir arkadaşım. Belki onunla fotoğraflarımı falan görmüşsünüzdür. Her neyse detaylara atlıyorum. Ben orada oturuyordum. Ondan sonra normal biz makara kukara yapıyoruz. Hatta hani mekan kamera kayıtlarında ondan sonra çevredeki insanlarda benim bir ton şahidim var. Ben orada oturdum. Hiç kalkmamak üzere. Ondan sonra ben orada oturuyordum. İşte şeylerle hani o tarafla hiçbir şeyim olmadı hani. Selamlaşmam dahi olmadı. Benim arkadaşım yanımdaydı zaten. Onun da yani burada söylemek istiyorum ama hani birazcık alkol almıştı. Öyle makara kukara biz eğleniyorduk orada. Asla ve asla başka bir durum olmadı. Evet ama aynı mekandaydık. Sonra ben işte bir yarım saat falan oturduktan sonra dediğim gibi sosyal medyadan olmayan insanlar vardı yanımda zaten ki konularla uzaktan yakından alakası olmayan insanlar. Sonra ben zaten hani şey bir insan değilim hani onlarla aynı mekan mı girmem ya da ne bileyim farklı bir durum. Hani onlar girmiş ben girmiyorum ya da kavga çıksın o bu. Asla böyle bir düşüncem olmaz. Hepimiz yaşın hani yaşları olgun, düşüncesi, zekası, kapasitesi olan insanlarız. Asla hiçbirine bir düşmanlığım yok ya da farklı bir durum söz konusu değil. Medya kullanıcısıyım. Sosyal medyada ne olduysa ne bittiyse sosyal medyada kalır. Onun dışında dışarıda farklı bir durum hiçbiriyle benim söz konusu bile olamaz. Hepimiz aklı başında fikri olan insanlarız. Yani bana yapılan bu iftira tamamen asılsızdır. Böyle bir durum söz konusu bile değil. Size dediğim gibi devamında anlatıyorum. Ben lavaboya çıktım. Lavaboya çıktığım zaman yukarıda bir 5-10 dakika falan lavaboda durdum. Zaten dediğim gibi kamera kayıtlarını vesaire her şey ortada yani. Ben sabahında karakola da gittim. Yani ben olayları çok çok sonrasında öğrendim aslında. Ben lavabodaydım. Sonra aşağıya lavabodan çıktım. Benim arkadaşım Barış işte yukarıda sakinleştirmeye çalışıyorlar. Hani Barış diyor ki ne oldu, kime ne oldu, kim ne yaptı falan. Ben de anlamaya çalıştım. Barış'ı lavaboya soktular. Sonra işte oradaki personellere sordum. Dedim ki hani ne oldu, ne bitti, neden insanlar böyle? Hani ne oldu tam olarak diye anlamaya çalıştım. Dediler ki kavga çıktı, işte birileri bıçaklandı falan dediler. Dedim ne alaka, kime ne olmuş falan. Bilmiyoruz dediler. Ben aşağı indim. Aşağı indiğim zaman zaten Şule geldi, bana maske getirdi. Dedi ki al maske tak, polisler geldi falan diye. Aşağıya indim. Aşağıda sürekli her tarafta bekçiler, kapıda işte polis arabası falan. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Sonra benim arkadaşım Barış da aşağıya indi. Polisler tuttular onu. Ben dedim ki hani abi bu çocuk dedim benim sabahtan beri benim yanımdaydı. Hani kafası da biraz güzel. O yüzden dedim ona çok şey yapmayın. Çünkü dedim kamera kayıtlarını izlerseniz anlarsınız zaten. Hani benim yanımda olduğunu görürsünüz zaten. Hani bir hani çocuğun bir şeyi yok. Benle beraberdi ama olay ne olayı da anlamaya çalışıyorum o an.
Ondan sonra işte kapıya çıktık. Barış tamam bize dediler ki tamam siz gidebilirsiniz dediler. Önce birazcık beklettiler bizi de mekanda olduğumuz için. Sonra bizi dışarı çıkarttılar. Benim arkadaşlarım da dışarıda bekliyorlar arabanın önünde. İşte hani beni çağırdılar yanlarına falan. Ne oldu ne bitti anlamaya çalışıyorum. Sonra baktım şey geliyor. Ceren, Eda'yı gördüm pardon. Eda içeri girdi. Ondan sonra Eda'nın yanına gittim. Eda ne oldu dedi. Eda'nın da hani şeydi, kıyafeti falan böyle yırtılmıştı. Üstü bir de ağlıyorlardı. Hani ben de olayı çözmeye çalıştım. Çünkü hani insanlık sonuçta yani orada kızlar ağlıyor. Gittim sordum insanlık için, dedim ki hani ne oldu, ne bitti falan anlamaya çalıştım. Eda da bana dedi ki Yusuf'u bıçakladılar dedi. Dövdüler falan dedi. Dedim oha kim yaptı bunu anlamadım yani. Dedim ki hani bu mekanda bir de mekanlar da benim tanıdığım insanların. Dedim bu mekanda böyle bir şey olması imkansız yani dedim. Ne oldu, kim yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum, hiçbirini tanımıyorum dedi. Ondan sonra her neyse ben dışarı çıktım, polis arabasının oraya kadar Eda'nın yanında gittim. Sonra onlar ekip arabasına binip gittiler zaten. Ben de normal arkadaşlarımla arabaya bindik. Biz de yolda anlamaya çalışıyorduk. Hatta Berke'yi falan aradım bak böyle böyle olay oldu diye. Ondan sonra biz Mecidiyeköy'e gittik. Barış'ı işte bıraktık Beşiktaş'ta. Oradan ben Mecidiyeköy'e gittim. Arkadaşlarımla oturuyorum yine. Sonra işte baktım beni Yaren arıyor. Açtım telefonu. Dedim ne oldu falan bile. Yaren telefondan beni Uğur aramış. Uğur da benim arkadaşım, mekan işletmecisi. Uğur bana dedi ki Merve dedi bak böyle böyle bir olay oldu. Dedi olayda ben varım. Ama dedi bakın bunlar sadece benim duyduklarım. Bildiklerim, gördüklerim değil. Ben bir şey görmedim de bilmiyorum da. Ben sadece size duyduklarımdan bahsediyorum. Beni aradılar, dediler ki bak Merve böyle böyle Yusuf senin orada videonu çekti. Çekmiş. Ben orada arkadaşlarımla otururken kulüpteyken yani orası bir kulüp, bir mekan. DJ mici hani biliyorsunuzdur belki. Dedi senin videonu çekerken gördük. Ondan sonra biz Yusuf'a dedik ki Yusuf'u dışarı çıkarmışlar mekan sahipleri. Tekrar diyorum olayla ilgili benim alakam yok. Ben içeride tuvalete çıktım, indim aşağıya ve Yusuf benim arkadaşım Uğur'u bıçaklıyor. Ondan sonra Yusuf'u bıçakladıktan sonra Uğur'u bıçakladıktan sonra da Yusuf kaçıyor. Dediğim gibi bunlar duyduklarım. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Görmedim. Olay tamamen böyle mi onu da bilmiyorum. Sadece duyduklarımı söylüyorum. Tekrar tekrar anlatıyorum size. Duyduklarım. Bilmiyorum da görmüyorum da. Ondan sonra işte Yusuf bıçaklamış. Yusuf kaçarken herhalde Yusuf'u da oradaki insanlar hani koşuyor kaçıyor diye bir de çocuk da bıçaklanmış o ara. Tutmuşlar Yusuf'u dövmüşler orada. Ondan sonra arada bir tanesi de gümbürtüye bıçaklamış herhalde Yusuf'u. Tamamen bu kadar biliyorum. Ondan sonra da işte bunlar gittiler falan. İşte bu olaylar oluyor. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben evdeyken öğreniyorum bunu. Sonra bana dedi ki bak olay Merve böyle böyle oldu, haberin olsun. Senin adın da geçiyor dedi. Ben dedim ki Uğur dedim ne alakası var dedim. Ben dedim ne gördün ne duydun. Benim sonra çıktım evime gittim. Beni evimdeyken aradılar. Dediler ki senin Yusuf senin videonu çekmiş oradayken biz de Yusuf'u dışarıya çıkardık. Dedik ki kardeşim hani burası bir mekan. Bu kız da bizim kardeşimiz. Videoyu sil.
Ondan sonra Yusuf da hani Yusuf da silmem mi demiş, bir şeyler söylemiş. Oraları tamamen bilmiyorum. Ben duyduğumu anlatıyorum sadece size. Ondan sonra işte başka sonra işte orada üstüne üstüne mi gitmişler Yusuf'un, hani telefonu ver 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 falan demişler. Ondan sonra o telefonu vermeyince 2-3 kişilermiş herhalde bunlar. Yusuf benim arkadaşım Uğur'u bıçaklamış. Yani bıçak takmış yani. Benim tamamen karakolda herkes insanlardan duyduğum bu. Dediğim gibi ne gördüm ne duydum bilmiyorum. Sadece dediğim gibi benim duyduklarım bunlar. Başka hiçbir şeyle alakam yok.